Cümleten selamünaleyküm bacılarım. Evimize, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizleri soracak olursanız elhamdülillah. Rabbim sizlere de sağlık, sıhhat, afiyet versin. Uyandıran Rabbime binlerce kez şükürler olsun. Uyandım, bugün günlerden çarşamba. Çöpümüzün bir tanesi doluydu. Onu dışarıya çıkarttım. Çarşamba günü çöpleri götürüyorlar. Onu çıkarttım. Çamaşırlarımızı serdim şöyle. Ondan sonra şu kedilere de eve girmeden mamasını vereyim. Eve öyle gireyim dedim. Daha Kayraniyim uyuyor. Emine uyandı. Bir kahve suyu koydu o. O kahve içecek. Bir tane de yumurta koydum. Yumurta haşlanıyor. Kayra'yla ben yemiyorum yumurta haşlamasını. Emine seviyor. Kahvaltıda birer tane yiyor. Ona yumurta koydum dediğim gibi. O yumurta kaynasın. Şöyle bahçemden de bahçeme ot ilacı atacağım Allah nasip ederse. Otlar bayağı büyüdü. Bakın hele. Yeşerdi artık. Havalar bugünden sonra iyi olacakmış. Bugün bir sorayım bakalım ot ilacının fiyatlarını Kayra'yla okul dönüşü. Onu okuldan alınca Allah nasip ederse. Yoksa bunlar koca koca oluyor. İnsanın diz kapağına geliyorlar. Tohumları dökülüyor, tekrardan oluyor. Şu ağaçlarımızın, çubuklarımızın dipleri hep açılacak. Su verirken mecburen. Şşş, sessiz olun. Bunlar da neylerini paylaşamıyorlar bilmiyorum. Sabah sabah birbirlerine çalıyorlar sopayı. Bakalım ilacı alayım da, o ilaç da aslında şu otlara fayda etmiyor. O sadece bir tane şey otlar var. Onlara fayda ediyor. Burada var mı? Ondan göstereyim size varsa. Şu otlara fayda ediyor o ilaç. Komşumuz Gül abla atmış. Otlar hep şu otlardan. Bunlar hep kurumuş. Şimdiden kurumuş. Şunlara fayda etmiyor şunlara. Bunlar da şey zaten. Biz buna kuşkuşu direkt. Şu ota kuşkuşu direkt. Yenir bunlar. İşte bak şunlar kuşkuşu. Şu da kara hindiba. Bunlar çok faydalıymış. Bu var ya, kansere bile iyi geliyor diyorlar. YouTube'dan araştırın bakın hele. Kara hindiba. Sarı sarı çiçekler açıyor. Tabii de bilmeden de tüketmeyeceğiniz. Neyin neye geldiğini bilmeniz lazım. Hem de ilaçlarınızı bırakmayacağınız bu arada.
Bir sürü ot çeşidi var. Eve bir gireyim bakalım. Çocukları okula götüreceğim şimdi. Çöpümüzü de oraya çıkarttım dışarıya.
Evet bacılarım, çocuklarımı okula götürdüm. Allah'ım zihin açıklığı versin evlatlarımıza. Önce sağlık versin, iman versin, ondan sonra zihin açıklığı versin inşallah. Onları okula götürdüm. Bir makinede çalıştırdım, çamaşır makinesi. Çamaşırı attım makineye, onları da serdim. Bir daha attım. Evin ne çamaşırı bitiyor, ne bulaşığı bitiyor, ne evin işi bitiyor inanın. Ondan sonra gayrı komşumuz gelmişimiz şurada Şayeste nenem. Bana perşembe günü pazara çıkarsın iki yemeğini al. Yürüyemiyorum, ben gidemiyorum pazara yavrum diyerek gelmiş. Ben tamam neneye dedim, biz nene dedik ya. Ondan sonra biraz oturduk, saat 11'e kadar onunla beraber oturduk. O da niyetliymiş. Bir çay kahve de ikram edemedim. Niyetliyim ben dedi. 6 gün oruç tutacağım, 3 gündür tutuyorum dedi. Allah'ım kabul etsin. Oruçlarını, oruç tutanların oruçlarını da inşallah. Ondan 11'e kadar oturdu. O gitti. Ben de mutfağa geçtim. Bir melemen bari yapayım dedim. Kayra şimdi öğlen yemeğine gelecek. Ben de kahvaltı yapmadım. O da kahvaltı yapmadı sabah. Çayımı da demledim. Dün kaynatamgilin oradan koy yumurtası getirdiydim şöyle. 3 tanesini de kırdım bunun içine. Tuzunu da attım. Güzel bir melemen yapayım. Kayra'yla kahvaltımızı yapalım Allah nasip ederse. Ondan sonra evimin işini de gördüm. İşim gücüm de yok. Yasemin ablamla konuştuyduk. Songül'ün oraya gidecek Allah nasip ederse. Bacım Songül bahçe duvarı çektiriyor. Bakalım bakalım bir ablam dedi gidelim bacım dedi. Ben de tamam abla gidelim dedim. Onunla beraber onun oraya uğrayacak. Songül'ün oraya uğrayacak. Böyle burcu burcu sarımsak kokuyor. O kadar güzel kokuyor ki sarımsağı da. Bizim sarımsaklar da soyulacak bayağı. Ben geçen sene ekeyim diye ayırdıydım. Onları da ekmedim. Duruyor, bayağı da yeşermiş. Ayıklayayım, temizleyeyim de dondurucuya atayım böyle şeylerine. Küçük su şişeleri var. Yani 500 milimlik değil de 250 milimlik su şişeleri var. Onların içine koyuyorum. Yemekleri falan iyi oluyor. Melemenimiz de hazır sayılır. Kayra gelince yumurtasını kıracağım. Pişirdim. Nasıl kıpkırmızı görünüyor var. İçinde biberi de var halbuki. Yeşil biberi de var. Ama yeşil biberi çok az. Kapya biber var içinde. Domates var. Sarımsak var. Çayımın da altını kapatayım mı kapatmayayım bilmiyorum. Çaydanlığımız çelik olduğu için çok kireçleniyor ya. Herkesin çelik. Çoğu çelik de içiyor da alüminyonun çaydanlığı daha lezzetli oluyor. Çaydanlığı demişim. Alüminyum çaydanlığın çayı daha lezzetli oluyor.
Çayı çok içenler tiryaki olanlar bilir zaten. Ben de öyleyim, tiryakiyim. Çok içerim çayı, çok severim. O yüzden bunlar da var ya, yıka yıka inan yıkadın mı öyle kaldı mı kalıyor. Kalmadı mı kuruladın mı bir şey kalmıyor ama kurulamadın mı su lekeleri kalıyor. Ben ne yapayım şimdi? Buna bir kapak buluyorum. Kapağını kapatayım. Ondan sonra bir makine daha var çamaşırım. Onu sereceğim. Behlül'ün gocuğu vardı. Mont. Ama biz gocuk diye yok ya. Sizler de bulaşık makinesini çalıştırınca çıkarttığınız kabı kaşığı kullanırken suya tutuyor musunuz? Böyle bir ağır bir koku oluyor. Deterjanım bu sefer iyi değilmiş. Kanalımızda reklam yoktur, videoda reklam yoktur. Bingo'nun deterjanını aldım. Hiç güzel değilmiş. Çok kokuyor, ağır kokuyor. Şey olaraktan, tablet olaraktan. Bulaşık makinesi kapsül mü diye geçiyor? Kapsül. Bulaşık makinesi kapsülü. He. Bingo'nunkini aldım, hiç sevmedim. Deneyeyim dedim. Aldım. Şimdi de çamaşıra kullanıyorum onu şaşırdığımda. Makinenin içine atıyorum. Dün Emine'nin beyazlarını attım, kıyafetlerini. Onun içine bir tane o şeyden attım. <laughs> Adı da aklıma gelmiyor. Deterjandan attım işte, bulaşık kapsülünden. Ama hiç sevmiyorum. Şunu alıp da şöylece hemen koyup kullanamıyorum. Bak şimdi hiç leke meke yok, tertemiz yıkıyor ama sevmiyorum. Ben kokusunu sevmiyorum. Ağır kokuyor. Bunları da illa suya tutuyorum. Artık makineyi de çalıştırmıyorum aslında. Bulaşık makinesini de hiç çalıştırmıyorum. Elimde hemen yıkayıveriyorum. Bir dakikada elimde yıkayıp kaldırıyorum. Bulaşık makinesine boş olursa koyuyorum. Boş olmazsa elimde kıvratıveriyorum. Çünkü deterjanım iyi değil. O da bitene kadar. Şöyle. Tavamın kapağını da kapatayım. Heh. Songül'ün orada 3-4 dakika neyim anca video çekerim herhalde. Ha, sarımsağımı da öyle göstereyim. Sarımsaklarımız hep yeşerdi şöyle. Bakın hele. Ama içi var da yani. İçi hoş değil. İçi çok güzel. Sarımsağı var. Gideyim. Ekmek yok evimizde. Bir tane Kayra'ya ekmek alacağım. Biz şey ekmeğine alıştık artık. Tam buğday ekmeği. Biraz esmer bir ekmek. Tam buğday ekmeği. Hem sağlık yönünden hem de bilmiyorum, hem doyurucu bir özelliği var. Hem de seviyorum. Tadı da çok güzel. Bir tane alıyorum fırından. 2 günleyim gidiyor bize. Emine ile ikimize. Çayımı da kapatayım. Oğlumu alayım geleyim. Allah nasip ederse yumurtasını kırayım. Nasıl da çok konuştum. Nasıl da çok konuştum. Hakkınızı helal edin bu arada.
Vakit geçmeden varayım okula, çocuğumu okuldan alayım, getireyim. Allah nasip ederse karnını doyurayım. Ondan sonra gidip götüreyim okula. Dün de biz hastaneye çıktık tansiyon ölçtürmeye. Dün mü evvelsi gün mü? Allah'ım nasıl ölüm nasıl çok yakın bir yerde ya. Ben motorla hastaneye çıkarken aniden vızzadan bir ambulans öttü önümde, bir cayır cayır böyle cayır böyle farklı bir şekilde bir acı acı öttü. Ondan sonra dibimden geçti, hemen hastaneye biz beraber girdik zaten ambulansla beraber. Bizim tansiyonumuzu ölçmediler. 40-45 dakika orada beklettiler. He, Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Hani ölmüşlerimizin. Dün evvelsi gündü işte hastanede. Dün değil de evvelsi gündü. 42 yaşında bir tane kadın kalp krizi geçirmiş. Ambulansına getirdiler oraya. İçeriye müdahale odasına aldılar. Ondan sonra kadını geri döndüremediler. Çok uğraştılar, çok çabaladılar. Mekanı cennet olsun. Gayrı doktor çıktı, hastayı kaybettik. Hiçbir hastaya, dışarıdaki hastalara hiç bakma şeyleri olmadı, hiç bakamadılar. Bir sürü acilde bir sürü hasta var, bekliyorlar. Tabii ki o daha çok acil. Ona daha çok önde müdahale etmeleri lazım zaten. Doğru olan da yaptılar onlar da. Biz de orada beklemek zorunda kaldık. Ne içeriye aldılar, ne bir şey yaptılar. Orada bekledik 40-45 dakika, o hastaya müdahale ettiler. En sonunda hastayı kaybettik diyerek çıktılar. Allah'ım hiç kimseye yaşatmasın. Hepimiz o yolun yolcusu. Hepimiz ölecek. Hiç kimse dünyada kalmış, hiç kimse yok. İnanın hiç kimse ben dünyada kaldım, dünya daha güzel, dünyanın tadı daha lezzetli diye hiç kimse yok. Hepimiz o yolun yolcusu. Hepimiz ölecek. Ne bileyim ya, aniden bir, yani demek istediğim aniden bir ambulans geliveriyor. Uğraşıyorlar, didiniyorlar, çabalıyorlar. Bir görseniz doktorlardan, hemşirelerden, çalışanlardan Allah bin kere razı olsun. O kadar çok uğraştılar, o kadar çok mücadele ettiler ki bir biri giriyor içeriye, bir biri giriyor. Çok uğraştılar, çok çabaladılar. Ama hastayı döndüremediler. Hasta eksi oldu diyerek çıktı, başınız sağ olsun diye. Allah'ım ya Rabbim, mekanı cennet olsun. Hepimiz o yolun yolcusuyuz. Demirciköylüymüş hasta da. Yani öyle dediler, Demirciköylü dediler. Bize çok yakın zaten Demirciköylü. Gürpınar'da yakın, Demirciköy'de yakın. Burası ilçe. O taraf Demirciköy'de kasaba, bu tarafta kasaba, Gürpınar'da kasaba. Böyle acil durumlar için bizim hastanemiz yatışlı değil. Ama acil durumlar için mecburen insanlar geliyor. O yüzden 3-5 tane de doktor var zaten. Fazla yok da. Keşke fazla olsa da Aksaray'a gitmesek. Aksaray daha uzak. Yetişemiyorsun hastaneye saatinde.
Arabalar az, yetişilmiyor, pahalı, gidip gelmek çok pahalı. O yüzden keşke burada da her imkan olsa da buralara gidebilsek. Ama yani buralarda şey yok. Hiçbir makine yok mesela. MR'a gideceksin, MR yok. Tomografiye gireceksin, tomografi yok. Ultrasona gireceksin, ultrason yok. Hiçbir şey yok. Bir diş çektiriyorsun, dişe bile Aksaray'a gitmek zorunda kalıyorsun. Yani dişi çektiriyorsun ama taktıramıyorsun. Oraya da Aksaray'a gitmek zorunda kalıyorsun. Hiçbir şey yok anlayacağınız. İnşallah Allah nasip eder de buralarda da olur inşallah, kurban olduğum Allah'ın izniyle. İnşallah biraz emek, biraz çaba gösterirlerse buralarda olur. Yani adı ilçe ama küçük kalıyor böyle yerler. Ben de istiyorum çok büyümesini, her şeyinin olmasını. İnşallah bizler de her şey için Aksaray'a gitmez. Oralar çok uğraştırıcı, zor. Bizim hastaneye gitmemiz, buradan bir arabaya biniyorum, buradan yazıhaneye gidiyorsun. Evinden aldılar mı 20 lira fazla alıyorlar senden. Buradan yazıhaneye, çarşıya çıkıyor. Çarşıdan arabaya biniyor. Oradan Aksaray'a merkeze iniyorsun, şiye, çarşı içine. Çarşı içinden hastane arabasına biniyorsun. Hastane arabasından seni aktarıyor, başka bir hastane arabasına bindiriyor. Oradan da direkt yavaş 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 hastaneye gidiyorsun. Çok uğraştırıcı, çok zor, inanın. İşte yani biz mesela randevu alıyoruz. Bir saatlik. Buradan 40 dakika falan sürer şey bizim Aksaray. Oradan da 20 dakika hastane sürse bir saat sürer. Hadi bir saat 5 dakika 10 dakika sürsün ama biz 2 saat 2 saat yollarda geçiriyoruz günümüzü, 2 saat inanın. O yüzden inşallah Allah yardımcımız olur. Her şekilde her imkan sunulur. Buralarda tam teşkilatlı bir hastane olur Allah'ın izniyle. O yüzden ben çok konuştum. Gideyim, Kayra'mı alayım, geleyim. Ondan sonra karnımızı doyurunca kaç kere de tekrarladım, kusuruma da bakmayın. Songül bacım gibi bir gideyim, ablamı bir arayayım. Şöyle yumurtasını da kırdım. Beyazının şöyle iyi pişmesi lazım. Kayra sevmez beyazı, böyle çiğ kaldığı zaman hiç sevmiyor. Şu beyazların tamamen pişmesi lazım. Ben şöyle ıcık çiğli severim, az çiğliyi de. Çocuklar sevmiyor işte. O yüzden şöyle yumurtamı da kırdım. 3 yumurta, az yumurtalı, çok domatesli, az biberli. Afiyet olsun. Ağzını kapatayım. 2 dakika bir dinlensin. Cümleten selamun aleyküm bacılarım. Evimize, kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şöyle Yasemin ablamla, ablam bir süt almış. Ben de bir evde kola vardı. Kola aldım geldim. Songül'ün evine geldik. Şöyle duvar yaptırıyor bacım.
Burada da bir ağaç vardı. Geçen Songül'e dedim bacım onu kestir. Nasıl çok gölgesi oluyor. Değil. Başka bir şey dilesem olurmuşmuş. Hemen kestirmiş. Çünkü duvarın olduğu yere denk geldiği için kestirmiş bacılarım.
Hiç ummadık adam gelmiş lan.
Bu telleri de kes edecek, alacak buradan.
Gelmiş işte. Nuri'nin yanına gelmiş.
Bayağı bir iş var yani.
Burayı yapan ustanın
He bacı, bayağı işiniz var sizin.
Bahçe sürülecek, ağaçlar çekilecek.
Duvarı yoğdu.
Ayrılır istemiş.
2, 4, 5, 5 şey olmuş.
Evet olma.
7 sıra olacakmış daha.
Benim
Yok var.
Songül bunlar ne ya?
Kapı için süve.
Bunlar süve süve bacım yeni çıkmış.
Hı. Kokmuyor bu.
Eskiden kalıp çıkarlar diye şimdi bunu yapıyorlar, içini dolduruveriyorlar.
He.
Ne kolaymış hanım.
He, beton atıyorlar.
Her şeyin pek kolay
Nasıl
Her şeyin kolay çıkmış işte.
çıkmış. Allah'ım.
Bunlar normalde baca şişi. Çatıya baca konuluyor ama hinci kapı süvesi yapıyorlar.
Ama abla nasıl içi dolu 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 bunlar nasıl?
İçi dolu ya. Sağlam bir de kalıp gibi içinde betonla doldurdu aynı direkt gibi oluyor.
Ağır ağır. İçme suları da burada.
İşte.
He.
Ha, İshak orada süveleri de ondanmış.
Hayır, sen istememişsin ondan. Ondan varsın bari. Şöyle
Şöyle adamlar yemek yiyormuş yukarıdalar.
Onlar hiç yakışmamış yerde gibi.
Songül de aşağıda. Kaynatası adamlar işte hep beraber.
Hiç şey alçak duruyor ya.
Daha dışı şey yapılmadı. Buraya araban sığacak mı?
Bir de kapı bunların bu tarafa takılmış ya, ondan bak onlarınki daha iyi yakışmış.
Ben de onu sorgulayayım gelmiyor. İçeride onlar.
Ne yap la?
Bizimki de mi içeride açacak kapı?
Şunlar.
Şu yanına
Vallahi seninki de içeriye de açık duruyor.
Ablamla biz hastaneye gittik. Şekerlerimi ölçtürmeye, şekerlerim diyoruz, şekerlerimizi. Biz şeker gibi insanız ya, şekerimiz var.
He. Şeker kız.
<laughs> Daha 3.30'da sonuç almaya geçecek.
Daha çıkmadı daha. 3.30-4'te.
Şey mi, hastaneye mi çıktın?
He, bir geldik bir kahvaltı yaptık beraber.
Şeye.
Ondan sonra bu tarafa yürüdük.
Dahiliyeye çıktık.
Dahiliye. Ablama bir kızdı doktor.
Niye?
Niye gelmiyor, niye ihmal ediyorsun diye.
1,5 sene önce vermişsin kan son sen diyor. Ben de 5-6 ay önce oldu dedim.
Niye kendini ihmal ediyorsun dedi.
Sağlık ocağında bir dedim esnaf.
Ne 5-6 ay. Orada niye çıkmadı o zaman?
5-6 ay oldu gibiydi. O zaman çıktıydı. O zaman çıktı, beni buraya yönlendirdi. Ben gelmedim.
Yo diyorum, burada o zaman görünmüş gittiğim bir de niye görünmemiş ya?
Ha göründü işte.
Göründü mü?
En son ne zaman kan verdin dedi. Ben de 5-6 ay ne oldu herhalde bilmiyorum da dedim. O da oraya girince hemen çıktı. Sen son 1,5 sene önce vermişsin dedi.
Abla sağlık ocağına gittiğin gözükmüyor da hastaneye gittin mi gözüküyor ki?
Yok sağlık ocağı da gözüktü işte 1,5 sene dedi.
Görünmüş.
Ama 5-6 ay demişsin.
Ben ne kadar oldu bilmiyorum ki. Bana göre 5-6 ay ama 1,5 sene olmuş.
Ablamın gözleri pırpır ediyormuş da.
Hı.
Böyle şili görüyor diyor.
Pırpır değil ya, bulanık görüyorum şöyle bazen.
Bulanık görüyor.
He.
Şekerden mi normal mi bilmiyorum artık.
Yakını şey demiyorum şöyle telefondan yakında yazılar okuyamıyorum. Mesela kimliğimin TC'sini şöyle yakın tuttum mu okuyamıyorum.
Aman diyeyim inşallah bir şey yoktur.
Şöyle dersem okuyorum.
O zaman gözlerimde de şey var, sorun yani.
Belki gözlerimde de var. Göz doktoruna da gönderir beni.
Yok ya. O bizim şekerden.
Sıcak ya.
Şekerden mi?
Şekerden. Yarın şimdi gidince göreceksin ya. Saat 3.30'da gidecek.
Şekeri fırlangın çıkacak. İnsülinle yazmazsa daha.
İnşallah yazmaz. Dur bakalım.
İnşallah yazmaz.
Ha, susadım ya.
Ben de susuzum da bundan da içmek istemedim.
Songül orada sudan içelim mi?
Adamların suyu değil.
Şey Demirkoyun suyu ne o da?
He,
Hı.
O bardakla adamlar içiyor.
Bunlar kökünden nasıl sökeceğimi bacı? Hep bunlar gömülü.
Yok abla boşta onlar.
Değil mi?
O bardakla koca adamlar içiyor.
Bunlar bir gün gelsek temizleyiversek bari buraları.
Boşta.
Ablam iş arıyor Mehmet gibi.
Oğlum adam.
<laughs> Bizim Gülağaç'ta Mehmet diye bir adam var, iş arar.
Beraber yapacak bu sene. Senin bahçe var, bizim bahçe var, bunun bahçe var. Kimi bulacak bacım? İlimi bulalım birbirimize gelir gider yaparız ne öğrenim?
Yıkalım mı?
Yıkılsa iyi olur. Bak boştaymış.
Boşta boşta. Ağaç döndü üstüne. İyi sıkıydı aslında burada.
Ha, ağaç mı döndü?
İyi olmuş döndüğü gevşemiş.
Şu büyük ağaç. Buna döndü.
Dur bakalım çabalayırlar, çıkaracaklar.
Çıktı canım da şey. Şu tilden çıkmıyor bacı.
Teline bağlı ya.
Çıktın aslında bu. Şu til bırakmayı Kayra şu til.
Altına sokmuşsunuz kız ne oldu?
Konmuşlar ki.
Şöyle bacım da işçilerine yemek hazırlamış. Onlar yemiş, aşağı inmişler. Biz çıktık. İrmik tatlısı yapmış. Fırına yemek sürmüş. Ayran cacığı yapmış.
İrmiği nasıl görünüyor?
Evet, irmiği çok güzel görünüyor.
Sarı sarı şeysini, keki.
Esra da güzel yapmış abla. Pek güzeldi onunki de.
Hey, o zaman da çok güzel yapmışmış Esra. Aynı bunun gibi olmuş böyle.
Songül bunu niye rendelemedin kız?
Bayramda yapmış.
Ne bileyim Ayşe öyle doğradım.
Salatalığı rendeleyince bu güzel oluyor ki.
Sen dediydin rendeledim.
He, hiç nane üstüne.
Böyle de iyi olur olsun. Eskiden böyle derdik.
Ha, bardak buradaymış.
Nane hiç sevmiyorum ben şeyde, cacıkta.
Ben de sevmem de her zaman katmam.
Ben naneli severim. Şöyle ekmekleri yemeğe, sofrayı yeniden hazırladılar. Biz de atıştıracak aslında yedik geldik, kahvaltıyı beraber yaptık ablamla da.
Çok yedik kahvaltıyı da.
Yine de ucundan kıyından yiyelim abla.
Ne yaptınız kahvaltıya?
Bir şey yapmadı bacım.
Patates kızartmış.
Bir patates kızarttım. Çaydan önce kızardı o da.
Ama birer ekmek yedik. Daha bizde ne şeker çıkmayacak. <laughs>
Neslihan abla pek şeyde çok hamur işi yiyorsunuz. Siz de çıkar, her şeyi çıkardır.
Esra hamur işiyle çok uğraşıyor biz, doğru.
Yani şeker işi çıkardır.
Ama bacım şeker her şeyde var. Şu patates de var işte.
Her şey de var.
He, marul da var mesela.
He, patatesini biz çuval çuval bitiren insanlarız.
Bulgur da var. Fasulye de var. Neyde yok da şeker.
Marul da bile varmış abla.
Nerede ki?
Şu marul bile şekerliymiş.
He, diyorum ya marul da var. Bulgur da var. Fasulye de var.
Ne yiyelim ya anam? Onu yeme onu yeme de.
Pirinç de var. Bilmiyorum ki ne yiyecek.
Yiyen de ölüyor, yemeyen de ölüyor bacım. Kalacak mıyız? Biz de ölecek.
Yani ama.
Şimdi bilmiyorum nasıl bir tepki gösterirsiniz bana da. Bazen arada bir diyet de yapıyor işte.